İyi Parti Kütahya İl Sekreteri Ali Şen, "Millet bizi çağırıyor, Kütahya iyi olacak" diyen İyi Parti Kütahya İl Sekreteri Ali Şen, yaptığı açıklamada Kütahya'mıza ve milletimize hizmet etmek için ant içtik. Başaracağız, başaracağız dedi. İyi Parti Kütahya İl Sekreteri Ali Şen yaptığı açıklamada ayrıca şunları söyledi.
Kütahya İl Teşkilatları olarak aralıksız saha çalışması yapmaktayız. Kütahya ilimizin sorunlarını mahallinde halkımızdan dinliyor ve çözüm öneri noktasında projelerimiz hazır. Partimize gösterilen yoğun ilgiden mutlu ve gururluyuz. Milletimizin ve şehrimizin beklenen hizmetleri sunmakta kararlıyız. Milletvekili aday adaylarımız her gün halkımızın içerisinde. Çalışmalar aralıksız sürüyor. Millet bizi çağırıyor. Kütahya iyi olacak. Türkiye iyi olacak. Kütahya'mıza 5 milletvekilini kazandıracağız. Kütahya'mızın ve milletimize hizmet etmek için and içtik. Başaracağız, başaracağız, az kaldı.